Evet Yenişehir, o güzel alkışlarımız sünnet babası ve sünnet annesi için gelsin diyoruz. Alkışlar gelsin abilerime.
Hadi alkış bu kadar diyorum ama hadi. Allah'ını peygamberini seven kocaman alkış. Ablacığım ben kurban alkış.
Allah Allah.
Allah'ını seven alkış diyorum ben alkışlar abla. Hani elleri görebilir miyim azıcık? Kaldır bakayım elleri. Şak, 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 şak. Kızlar alkış diyorum ben alkışlar.
Haydi Hamza Bey. Hamza Bey. Alkışlar gelsin kardeşlerime. Lütfen herkes çoluğuna çocuğuna sahip çıksın diyoruz.
Elleri görebilir miyim? Yenişehir kaldır elleri biraz.
Bravo Demircan Ses. Alkışlar.
Gelsin.
Kızlar tempo tut biraz, kızlar alkış.
Seni seviyorum.
Enişte tut yengemi, doğrudan açık basamak enişte. Tut yengemi. Allah'ını peygamberini senin alkış. Kaldır elini biraz kaldır. Oh! Ha! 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 Abla alkış yok mu abla? Kaldır elleri bakayım. Kaldır.
Şak, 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 şak. Aynı diğer parçaya geçiyoruz. İstek var. Aynı gelsin bakalım.
Allah'ını seven alkış yapıyor yengeme. Kaldır bakalım elleri.
Dünyada evlatlarıma bakıyor çok kişi, onlara kimseyle yok işi.
Millet kaldırın bakayım elleri, Allah'ını seven bir alkış yapsın onlara. Allah Allah!
Hasan abi 50 lira basar mısın? 50.
Yavrularım her zaman aklımda.
Dünyada en kıymetli, hepsi de benim göz bebeğim. Anasının nazlı melekleri, babasının dünya güzelleri.
Hadi alkış! Kaldır elleri kızlar! Şak, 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 şak.
Haydi geliyor.
Allah Allah! Vay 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 vay.
Çok kişi, onlara kimseyle yok işi.
Hadi kaldır elleri bakayım. Kızlar kaldır elleri biraz.
Yani şu an kim alkış yapmaz? Eli Görsün cebinde görmesin. Yap biraz.
Canımda kanımda, yavrularım her zaman.
Ben elini göreyim.
Dünyada en kıymetlim, hepsi de benim göz bebeğim. Anasının nazlı melekleri, babasının dünya güzelleri.
Yaşa yaşa.
Güzel doğuramazlar ona. Onlar gibi yok ki dünyada. Evlatlarıma bakıyor çok kişi. Onlara kimseyle yok işi. Öyle güzel doğuramazlar ona. Onlar gibi yok ki dünyada. Evlatlarıma bakıyor çok kişi.
Şimdi.
Onlara kimseyle yok işi.
Allah Allah.
Evet, dans geliyor, dans geliyor.
Bir kocaman alkış alabilir miyiz onlara ilk önce? Kocaman dedim, 5 kişi alkış yapmadı yalnız. Abla kocaman bir alkış gelsin onlara. En güzel annesi, en güzel babası, en güzel çocukları için geliyor abla. Kocaman alkış alabilir miyim onlara? Abla alkış yapacaktık ya.
Herkes ona hayranlıkla bakıyor, neyse ona yakışıyor. Herkesin gözü sende kalıyor, çünkü seni kimse çekemiyor. Herkes ona hayranlıkla bakıyor, ne giyse ona yakışıyor. Herkesin gözü sende kalıyor, çünkü seni kimse çekemiyor. Çataklısın güzelim,
Allah Allah.
bebeğim, çataklısın güzelim, senin güzelliğinde bebeğim. Of ölürüm ölürüm sana, hastayım hastayım sana. Of ölürüm ölürüm sana, hastayım sana.
Alkış yok mu? Alkış!
Ölürüm ben sana.
Alkış!
Hastayım sana, of ölürüm ölürüm sana. Hastayım sana, aşığım sana.
Herkes ona hayranlıkla bakıyor, ne giyse ona yakışıyor. Herkesin gözü sende kalıyor, çünkü seni kimse çekemiyor. Herkes ona hayranlıkla bakıyor, ne giyse ona yakışıyor. Herkesin gözü sende kalıyor, çünkü seni kimse çekemiyor. Tatlısın güzelim, senin güzelin yerinde bebeğim. Tatlısın güzelim, senin güzelin yerinde bebeğim. Of ölürüm ölürüm sana, of hastayım hastayım sana. Of ölürüm ölürüm sana, hastayım sana, aşığım sana. Of ölürüm ben sana, of hastayım sana. Of ölürüm ölürüm sana, hastayım sana, aşığım sana.
Elini kaldır. Alkış. Şov, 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 şov.
Motorları gönder.
Aynen. Oturtma onu. Oturtma. Sana özel bir...
Allah'ın peygamberinin selam bir alkış. Alkışları görüyorsun. Abla, kim alkış yapmaz, kocası sürekli bana söylüyor inşallah. Evde iki tane. Kaldır, kaldır biraz. Buraya alkışları kaldır, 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 kaldır. Hadi alkış, hadi alkış. Son, iki. Hadi gidiyor. En güzel sünnet annesi kimde? Yemek yemediniz mi bu akşam siz? Biraz canlı bağıralım lütfen. Gel canım. En güzel sünnet annesi kimde? En paşa sünnet annesi kimde? Abla çok canlı.
Bak eksik kalıyor. Bütün hazırlıklar. Alkışlar sünnet çocukları kimde? Şapkayı takalım. Şapkayı takalım. Şapkayı takalım. Şapkayı takalım. Altı kişi. Aha, aha. Yedi kişi. Aha, aha. Altı kişi. Aha, aha. Yedi kişi. Aha, aha. Kaldır elleri kaldır. Şap, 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 şap. Elleri kaldır abla. Abla alkış yapıyoruz abla. İnce alkış yapacağız iyice. Hadi alkış.
Kalbimin şenliği, huzurumsun. Yaşayamam sensiz, sen sonumsun. Anlattığım adam işte olsun. Hadi kocacığım, getir kocacığım.
Yaşa.
Para getir, Altın getir, Paşa kocacığım, yaşa kocacığım.
Para getir. Altın getir.
Bana getir, Kendine getir.
Bana getir. Yaşa yaşa yaşa. Alkışlar yengeme geliyor abi. Yengeme bir kocaman alkış alabilir miyim? Ama Yenişehir alkış olsun, kocaman olsun. Listeye devam et Çetin, beni dinle. Alkışlar hiç durmuyor. İzmirliler gibi. Hey! Hey! Hey!
Hasan abi, Hasan kuruyor.